Merhabalar arkadaşlar, Yayın Denizi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda paragrafta konu, paragrafta ana düşünce ve paragrafta başlıkla ilgili sorulardan oluşan test altının sorularını birlikte çözmeye çalışacağız. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Asıl anlatılmak istenen dediği için arkadaşlar ana düşünce sorusu olduğunu görelim. Paragraf kısa olduğu için seçenekleri sona bırakıyorum. Eğer seçenekler kısa olsaydı paragrafı sona bırakacaktım. Bunun yorumlarını daha önce konu anlatımlarında üzerinde fazlasıyla durdum. Diğer videolarımızı izlemenizi tavsiye ederim. Nasıl ki birin değeri olmadan bütününün değerini oluşturmak imkansızdır. Birin değeri olmadan, yani parçanın değeri olmadan bütünün değerini oluşturmak imkansızdır. Nasıl ki bir dakikanın değeri olmadan saatin, günün, haftanın, ayın, yılın, yaşamın değerini oluşturmak olanaksızdır. Benzetmeleri kurdu. Toplum değeri ve birey arasında aynen böyle bir ilişki vardır. Yani birey de ilgili toplumun bir parçasıdır ve birey değerli olursa toplum değerli olur. Arkadaşlar bu doğrultuda bir seçenek arıyoruz. Dikkatli D'ye bakın. Her insanın ayrı ayrı değeri oluşturulmadan toplumun değeri oluşturulamaz. Cevabımız D olacaktır. Devam edelim. İkinci sorumuza bakalım. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Arkadaşlar bu soru ana düşünce mantığı içerisinde yerleştirilmiş ama sarmal mantıkla eklenen sorular, onu ifade edeyim. Soru kalıbı olarak arkadaşlar bu soru aslında ana düşünce değil, yardım düşünce sorusudur. Şöyle düşünün. Dört tane sorunun cevabı var. Bir tanesinin yoksa arkadaşlar bu soru kalıbı yardım düşünce soru kalıbıdır. Bu tip sorularda olumsuz köklü soruyu gördüğümüzde birinci adım soru kökünü okumak, ikinci adım seçenekleri konu ve bakış açısına göre tasnif etmek olacaktır arkadaşlar. Neyi söylemeye çalışıyorum? Bir cümleyi ikiye bölüyoruz. Birinci çizgide o cümlenin konusunu, ikinci cümlede bakış açısını ortaya koyuyoruz. Bunlardan değinilenleri gönderiyoruz, kalan cevap oluyor. Yöntemimiz böyle. Yardım düşünce sorularını böyle çözüyoruz. Diğer videolarda bunlarla alakalı çözümleri de göreceksiniz. A'da ne demiş? İslamiyet'in kabulünün Türk süsleme sanatına ne gibi etkileri olmuştur? Bu sorunun cevabı var mı yok mu? Varsa göndereceğiz. Süsleme sanatını ilk kez hangi ulus kullanmıştır? Bu sorunun cevabı var mı? Varsa göndereceğiz. Aynı mantıkla Türk süsleme sanatı nerede doğmuş ve gelişmiştir? Türk süsleme sanatı dünya medeniyetlerinde nasıl bir yere sahiptir?
Türkler sadece kendi buldukları motifleri mi kullanmıştır? Arkadaşlar sorularımız bunlar. Bulduğumuz soruları göndereceğiz. Dünya uygarlık tarihinde Türk süsleme sanatının çok önemli bir yeri vardır. Arkadaşlar Türk süsleme sanatının dünya uygarlık tarihiyle alakalı bir seçenek, e, ifade seçeneklerde yok. Türkler Orta Asya'da başlattıkları süsleme sanatı kültürünü, dikkat edin, Orta Asya'da başlattıkları süsleme sanatı kültürünü Anadolu'da yüzyıllar boyunca çok başarılı bir şekilde geliştirmiş ve sürdürmüşlerdir. Arkadaşlar nerede doğmuş, nerede gelişmiş Türk süsleme sanatı? C'deki sorunun cevabını gördük. Kendine has motifler oluşturdukları gibi başka ulusların kullandıkları motifleri de alıp rahatlıkla kullanmışlardır. Bakın kendine özgü motifleri var. Başka uygarlıkların motiflerini, motiflerini de kullanmışlar. Dolayısıyla Türkler sadece kendi buldukları motifleri mi kullanmışlar? Bunun da cevabı var. Hayır demiş. Başka uygarlıkların motiflerini de kullanmışlar. İslam'ı kabul ettikten sonra Türk süsleme sanatı daha çok gelişmiş. Türkler çini, ahşap oymacılığı, taş işçiliği, kitap süslemeleri gibi e, süsleme sanatı türleriyle ilk kez İslamiyet'in kabulünden sonra tanışmışlardır. Arkadaşlar dikkat edin, İslamiyet'in kabulünden sonra Türk süsleme sanatında ne gibi gelişmelerin olduğu son cümle, bu bilgiye dolaşıyoruz. Şu D'deki ifade ilk başta gözden kaçmıştı, birinci cümleydi. Türk süsleme sanatı dünya üzerinde nasıl bir yere sahip? Önemli bir yeri vardır demişti. Arkadaşlar kusura bakmayın, dikkatimden kaçmış ilk cümlede. Bunu da gönderiyoruz. İlk kez hangi ulus kullanmıştır sorusunun cevabı olmadığı için cevabımız B olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım. Umur Bey bu parçadaki sözleriyle haraçla ilgili aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Bu tip sorulara dikkat edin. Metin daha uzun, seçenekler daha kısa. Soruyu anlayalım önce. Haraçla ilgili hangisini vurgulamış? Haraç, savaş tazminatı olarak alındığını, sadece askere gitmeyenlerden alındığını, elde edilen mahsulün onda birinden alındığını, Türklerin bu vergiden muaf olduğunu, sadece Müslüman olmayanlardan alındığını. Bakalım hangisini vurgulamış? Batı Anadolu'da hakim olan Aydınoğulları'nın en ünlü beyi Umur Bey'dir. Umur Bey kendisinden haraç isteyen İlhanlı valisi Timurtaş'a, siz ne milletsiniz ki biz size haraç vereceğiz. Biz haracı gayrimüslimlerden alırız. Siz Müslüman, biz Müslüman. Bizden ne hakla haraç isterseniz diyerek cevap vermiştir. Arkadaşlar siz Müslüman, biz Müslüman, bizden ne hakla istiyorsun? Dolayısıyla Umur Bey'in cümlesinde ne var? Haraçla ilgili sadece Müslümanlardan, Müslüman olmayanlardan alındığı bilgisi var. Cevabımız E olacaktır.
Dördüncü sorumuza bakalım. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Uygur resim sanatında yer alan konulardan biri değildir? Bakın yine olumsuz soru. Arkadaşlar bu da yine yardımcı düşünce sorusu. Bu tip soruları, olumsuz köklü soruları üç aşamada çözüyoruz. İkinci soruyu çözerken söyledim. Önce soru kökünü okuduk. Uygur resimleriyle alakalıymış. Onun konularından biri değilmiş. Din büyükleri, bitki ve hayvan tasvirleri, asker tasvirleri, soylu kişiler, gök cisimleri. Bunu da belirledikten sonra arkadaşlar metni bütün olarak ele almıyoruz. Cümle cümle, parça parça ele alıyoruz. Bulduğumuz konuları gönderiyoruz, kalan cevap oluyor. Ve cümle cümle baktığımız için çözümü daha kolay olmuş oluyor. Tabi bu yöntemle çözersek. Uygur dönemi resimlerinde çok çeşitli konular yer almaktadır. Sadece çok çeşitlidir. Bunların başında dini sahneler gelir. Arkadaşlar şuradan din kelimesini aldık ama büyükleri henüz demedi. Dini sahnelerin büyük çoğunluğu da Budist inancına göre kutsal sayılan değerleri tasvir eder. Budist inancı, Uygurlar biliyorsunuz arkadaşlar, Budist, Budizmi benimsemiş, ilk metinlerde Budist metinler olan bir topluluk. Dolayısıyla arkadaşlar din kavramı var. Ama hala din büyükleri ifadesi. Bu arada Uygur Türkleri tarafından kabul edilen Maniizm ve diğer dinlere ait konuları içeren resimlere de rastlanır. Aynı zamanda sembolik çiçek ve, bak dikkat edin arkadaşlar, sembolik çiçek ve hayvan tasvirleri, bitki ve hayvan tasvirlerini buradan gönderebiliriz. Önemli yer tutar. Bu konuların dışında günlük yaşantıyla ilgili sahneler, çeşitli destan ve efsaneler, din adamları, şimdi din adamları geldi artık o din kelimesinden A'yı da gönderebiliriz. Süvariler, arkadaşlar süvari atlı askerler biliyorsunuz. Artık buradan asker tasvirlerini de gönderebiliriz. Prens ve prensesler, bunları da soylu kişiler olarak göndeririz. Gök cisimleriyle alakalı herhangi bir ifade geçmediği için cevabımız E olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuza geçelim. Sorumuzu getiriyoruz. Evet, bu parçada asıl vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Ana düşünceyi soruyor arkadaşlar. Şöyle metne bakıyorum. Metin uzun. Seçenekler metne göre daha kısa. Bu defa seçeneklere yöneliyorum. İki çizgiyle belirgin hale getireceğim. Sanal ortamda yayınlanan içerikler gerçekleri yansıtmamaktadır. Acaba bu mu vurgulanmak isteniyor? Sosyal paylaşım siteleri bazıları tarafından para kazanma amacıyla kullanılmaktadır. Bu mu acaba?
İnternet sayesinde çok büyük kitlelere ulaşmak ve meşhur olmak kolaylaşmış. Acaba bu mu? Başkaları tarafından beğenilme hissi sosyal paylaşım sitelerinde etkin rol oynamaktadır. Acaba bu mu? Sosyal paylaşım siteleri zamanla amacı dışına kullanılmaya başlanmıştır. Acaba bu mu? Arkadaşlar, bunlardan hangisi olduğuyla alakalı okumuş olduğumuz metin anahtar ifadeleri taşıyacak. O anahtarları kullanarak seçeneklere ulaşmaya çalışacağız. Günümüzde bazı internet kullanıcıları popüler bir video paylaşım sitesinde açtıkları kanallar vasıtasıyla videolar yayınlamaktadır. Bu paylaşımlar sayesinde binlerce takipçiye ulaşan kanal sahiplerinden bazıları bu paylaşımlardan yüklü miktarda para da kazanmaktadır. Bu kanal sahipleri üzerinde yapılan bir araştırmada ilginç sonuçlara ulaşılmıştır. Başlangıçta sadece kendi istek ve ilgi alanlarına göre video çektiklerini belirten kullanıcılar sonradan takipçilerinin daha çok beğeni alan konular üzerine yoğunlaştıklarını, ilerleyen zamanlarda da sadece takipçilerinden gelen istek ve beğenilere göre paylaşım yaptıklarını, hatta artık kendi ilgi alanlarının bile takipçilerin istek ve beğenilerine göre şekillendiğini belirtmişlerdir. Takipçilerin istekleri, beğenileri, yönlendirmeleri arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacak? Denizli'deki başkaları tarafından beğenilme hissi sosyal paylaşım sitelerinde etkin bir rol oynamaktadır. Kendi beğenilerini bile kullanmaktan vazgeçecek noktaya paylaşım yapan kişi getirmektedir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar D olacaktır. Yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu parçada söz edilen vezirlerin kişilik özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? Eski zamanlarda bir kral yanından ayırmadığı üç vezirini tanırken şöyle dermiş. Bunlardan üçü bir ırmak kenarına gelse ve karşıya geçmek için köprü kurulduğunu görse, birinci vezirim hiç düşünmeden ve tehlikelere aldırış etmeden karşıya geçer. Arkadaşlar cesur diyebiliriz, kibirli gider, gözü pek diyebiliriz, tedbirli gider, gözü kara diyebiliriz. Yani birinci vezirin özelliklerine bakarak arkadaşlar B'yi ve D'yi eleriz. İkinci vezirim köprünün sağlamlığını kontrol eder ve farklı geçiş yolları arar. Arkadaşlar farklı geçiş yolları aramasından dolayı araştırmacı deriz, kararsızı göndeririz. Buradan da A gider. Şu andan itibaren üçüncü vezir belirleyecek ama sorumuz iki seçeneğindi. C veya E. Üçüncü vezirim ise bir alay asker köprüden geçmeden köprüye ayak basmaz. Dolayısıyla temkinli deriz. Cevabımız arkadaşlar C olur. E'yi de göndeririz.
sekiz ve dokuzuncu sorumuza bakacağız arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde söz edilen eserin içeriğiyle ilgili bilgi yoktur? İçerik arkadaşlar, konu. Konu olarak neden bahsedilmiş? Neden bahsedilmiş? Unutmayalım bunu. Konu budur. Neden bahsedilmiş? Evet. Şimdi arkadaşlar yoktur diye sorduğu için olmayanları arayacağız. Yazarın ilk eseri olmasına rağmen elimizdeki kitap ustamalı bir romanı aratmıyor. Ustamalı bir roman olduğunu üslubuyla alakalı söyleyebiliriz. Etkili bir üslup kullanmış ama içerikle alakalı bilgi var mı? Yok. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımızın içerisinde bir olmalı, bir olmayan seçenekleri kafadan eleyelim. Yazar kurduğu devrik cümleleri ustalıkla birbirine bağlamasıyla dikkatimizi çekiyor. Şimdi devrik cümleler ustalıkla bağlamak yine neyle alakalı? Üslupla alakalı arkadaşlar. Öncelikle ama asıl başarısı acı olanı, yani harp zamanı sıkıntılarını, bakın harp zamanı sıkıntıları tatlı mı tatlı bir sevda hikayesiyle anlatması. Arkadaşlar bu cümleye dikkat ederseniz içerikle alakalı bir bilgi taşıyor. Dolayısıyla ikiyi arkadaşlar göndeririz. Bunun yanında kullandığı dil ve günlük hayatın tam göbeğine çıkıp gelmiş gibi tanıdık duruyor. Dikkat edin. Kullandığı dil, günlük hayatta kullanılan kelimeler. Dolayısıyla arkadaşlar sadece yine ne var? Üslup var ama içerik yok. üçte yok. birde yoktu. İçinde bir ve üç olacaksa cevabımız ne olacak arkadaşlar? B olacaktır. O zaman diğerlerinde hızlıca içerik ifadelerini söyleyip geçelim. Sarıkamış'a giden bir askerin ve onu beklemekten gayri çabası olmayan genç kızın öyküsü içerik. Hem de içten sade sıcak bir üslupla tasvir ediyor savaşın çetin şartlarını, savaşın çetin şartları içerik. Kimi zaman hüzünlendirse de aşkı, sevdayı, beklemeyi, ızdırabı sevimli bir hikayede içerik arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B olacaktır. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Bu parçadaki dördüncü cümlede geçen drama kaçmadan anlatıyor. Drama kaçmadan anlatıyor arkadaşlar sözüyle. Dördüncü cümleye bakalım hemen. Genç kızın öyküsünü drama kaçmadan. Arkadaşlar dram ifadesi normalde komik ve dram tarzı demiş olduğumuz filmlerde acıklı ve e, komik olan, eğlenceli olan bir arada ileri e, kullanılması bu tip tarzlar için kullanılıyor. Ama bu cümledeki, bu bağlamdaki anlamı acıklıdır arkadaşlar. Drama kaçmamak acıklı, acındırmak, acıklı hava. Dolayısıyla bununla alakalı seçenekler de var arkadaşlar. E, D'de var. Acıklı olayları abartmadan, drama kaçmamak ifadesini burada D'deki ifade olarak görebiliriz. Bu sorumuzda arkadaşlar cevap D diyoruz. Bu testimizin de sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, başarılar diliyorum.